Bolu'nun Yeniçağa ilçesinde 1 Aralık günü yaşanan kazada 4 görev arkadaşıyla birlikte ağır yaralanan 25 yaşındaki jandarma uzman çavuş Musab Haciömer Elmas, tedavi gördüğü Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 14 gün sonra yaşam mücadelesini kaybederek şehit düştü. Şehit uzman çavuş için memleketi Malatya'da öğle namazına mütakip şehir mezarlığında askeri cenaze töreni düzenlendi. Çok sayıda vatandaşın ve şehidin yakınının katıldığı törene Malatya Valisi Ersin Yazıcı, 2. Ordu Komutanı Korgeneral Metin Tokel, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın yanı sıra resmi kurum ve kuruluşların temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, askeri ve polis erkanı da katıldı. İl Müftüsü Şahin Yıldırım tarafından kıldırılan cenaze namazı sonrası şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu askeri manga omuzlarında cenaze aracına taşındı. Şehidin annesi Suzan Elmas ve babası Mehmet Elmas törende güçlükle ayakta dururken şehidin naaşı Malatya şehitliğinde gözyaşları arasında defnedildi. Nişanlı olduğu öğrenilen şehit uzman çavuş Elmas'ın tabutuna konulan fotoğraf ve Türk bayrağı ise Vali Ersin Yazıcı tarafından baba Mehmet Elmas'a takdim edildi.
Son vazifemizi yerine getirirken kardeşimize karşı Allahu Ekber. Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe-i ehli iman ve
Sağdaki iyiydi. Soldaki biraz ama bilmiyor ki. Evet, yoksa ama.
Oy Musab, Musab. Oy Musab.
İman selametiyle, Kur'an selametiyle, şehadeti söyleye söyleye nefeslerimizi cennetinin en güzel mertebesinde, en güzel yerinde kendisine de bir yer ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Takdiri ilahi. Diğer işte tutuklarımıza işte evlatları iyileşsin lazım. Çocuk çocuklar kaç kişi Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin. Kardeşimiz şehit oldu. Evet.
Sağa, sola, dön. Selam, vur. İleri, bak. Cenaze al.
Ben birliği.
Oğlum sana yakışmıyor.
Beyaz beyaz.